Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Ee, bugün Borsa İstanbul'da tekrardan bir önleyici tedbir uygulandı. Biliyorsunuz dün video yayınlamamıştık çünkü dün önleyici tedbir, Borsa İstanbul önleyici tedbir uygulaması yapmamıştı ve hiçbir hisseye de önleyici tedbir gelmemişti. Fakat bugün Borsa İstanbul'da bir hisseye ve bir yatırımcıya tedbir geldi. E, hissede arkadaşlar Simpas, Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesine onuncu ayın yirmi bir tarihinden itibaren üç ay süreyle mevcut açığa satış yasağına ilave olarak kredili işlem yasağı, brüt takas, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirilmesinin yasaklanması ve emir toplama aşamalarında denge bilgisi yayının kısıtlanması önleyici tedbirleri geldi. Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesine arkadaşlar. E, kişi bazlı önleyici tedbirde arkadaşlar Geo Emet Medya A Ş hisselerindeki emir ve işlemler nedeniyle bir kişiye, yani isim vermiyorum çünkü yarın öbür gün mahkemelik olmak istemem. E, onuncu ayın yirmi birinden e, geçerli olmak üzere itibaren altı ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı, brüt takas ve internetten emir getirmesinin kısıtlanması önleyici tedbirleri uygulanacak arkadaşlar. Geo Emet'te, yani Geo Emet Medya'da hisselerdeki emir ve işlemler nedeniyle arkadaşlar bir kişiye. Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisselerine de normal üç ay süreyle, diğer kişi bazlı da altı ay süreyle önleyici tedbir uygulanacak, bilginiz olsun. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.